Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber yeni bir videomuza karşınızdayım. Bu videomuzda hani duyuru videomuzda karşınızdayım. Bu duyuru videomuzda kanalımızın, YouTube kanalımızın TV kanalı açıldı ve Twitch'ten yani yapacağımız yayınları artık Twitch'ten yapacağız. Her gün canlı yayın olacak. Ben ve Kerem ikimiz farklı günlerde canlı yayın yapacağız. Ne zaman hangi oyunun canlı yayını olacak onu açıklamada vereceğim. Bir de Twitch'ten açtığımız kanalın ismi CVKTV. Açılımı ise şöyle: Can ve Kerem TV. Bunu da linkini açıklamada vereceğim. Bir bakarsanız seviniriz. Bugün günlerden Cuma ve hani yarından itibaren başlayacağız. Bugün Minecraft canlı yayınımızı yapacağız. Yarından itibaren programa başlayacağız. Yarın programa başlayacağız arkadaşlar. Her gün ama her gün canlı yayınımız olacak. Twitch'ten hem de. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni paylaşmayı da unutmayın. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşçakalın.